Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, lila renk e, düz yazmanın üstüne sade renk e, lilayla e, tek seferde yapılan bir model anlatacağım inşallah. E, çemberimin rengi biraz farklı çıktı. Çok tatlı bir rengi var. Işıktan dolayı herhalde biraz farklı çıktı arkadaşlar. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben her zamanki gibi zürafamı önceden çektim. Ee, dediğim gibi çemberimin rengi göründüğü gibi değil, daha tatlı bir rengi var. Buraya biraz daha farklı çıktı. Ee, şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Tek seferde dediğim gibi yapılıyor. Ama çok güzel, çok gösterişli bir model. Umarım beğenir, beğenirsiniz arkadaşlar. Şuradan ipimi tutturuyorum. Şuraya bir tane boş pirpik yaptım arkadaşlar. Bu pirpiğin içinden geri dönüyorum. Bu modelimizin ara kısmı olacak. Şöyle bir tane biraz yüksek olacak şekilde fil dişi yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane boş zürafa yapıyorum. Buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Diğerinden azıcık daha yüksek olacak şekilde bakın bu şekilde. Bu zürafanın içinden tekrar geri dönüyorum.
Şimdi buraya bir tane pirpik yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakın orta boy bir pirpik yaptım. Şimdi hemen yan zürafaya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle, bakın şöyle volanlı şekilde yan zürafaya geçiş yaptım. Tekrar bu e, geçtiğim volanlı ipin hemen ucuna çıkıyorum bu şekilde. Buraya yine bir tane pirpik yapıyorum. Şöyle pirpiğimi ayarlayayım. Hepsi bir boyda olursa modelimiz daha güzel görünecek arkadaşlar. Şöyle tekrar yan zürafaya geçtim ve yine ipimiz aşağıya iniş ipimiz şöyle volanlı kalırsa modelimiz daha güzel duracak arkadaşlar. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı şekilde pirpik yapıyorum. Yine yan zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar uç kısma çıkıyorum. Ve buraya üç tane pirpik yapacağım. Bu şekilde üç pirpik yapacağım. Bakın böyle. Tekrar dip kısmına iniyorum yan zürafaya. Şöyle iğnemizle biraz daha yukarı çekersek pirpiklerimiz daha güzel duracak arkadaşlar. Bu şekilde Şöyle tek seferde ve çok gösterişli bir model. Şimdi buraya bir tane zürafa yapıyorum. Boş zürafa. Tekrar yan tarafa bir tane daha yapıyorum. Ve bunun içinden geri döndüm arkadaşlar. Bakın. Tekrar yan tarafa geçiyorum. Ve buraya fil dişi işlemini yapıyorum arkadaşlar. Çünkü modelimizin ara kısmı olacak bu. Böyle devamlı bunu da yapabilirsiniz. Mesela bir zürafa bırakıp bunu da yapabilirsiniz. Çok sık olur yani, sıralı çok sık durur diye düşünüyorum. O yüzden ben arasına gördüğüm modelde öyleydi ve burası böyle değildi. Bunu ayrıyeten yapmıştılar. Şu üçlü pirpiği ayrıyeten yapmıştılar. Ve ben böyle değiştirdim modeli. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Şimdi yan zürafaya tekrar bir tane pirpik yapıyorum geçip. Şimdi yine çiçeğimizin ilk zürafasını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle biraz yüksek kalacak şekilde buradan geri dönüyorum ve bir tane pirpiğimi yaptım. Tekrar yan zürafaya geçiyorum. İlkini yavaş anlattım. Şimdi biraz daha hızlı yapıyorum arkadaşlar. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. Bir çiçeğimi daha. Diğerini kamera arkası tamamlayacağım. Bakın böyle elinizle ayarını verdiniz mi hiçbir e, potluk ya da uzunluk olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde öyle sıkın ipinizi. Tekrar aşağıya iniyorum ve son katını yapacağım. Benim gördüğüm modelde bu şekil yapılmış. Buraya ayrıyetten üç tane pirpik yapmış. Aynı renkten. Ben böyle uyguladım. Hiç ipimi kesmeden. Bakın bu şekilde üç tane pirpiğimi yaptım. Çok da güzel oldu.
Kesip eklemektense bu şekil hem kolay hem de zahmetsiz arkadaşlar. İşçiliği de daha kolay oluyor bunun. Öbür türlü kes, ekle, e, hem fazla zamanınızı alır. Bu şekilde bakın. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Bakın tek seferde ne kadar gösterişli bir model. Düşünün bunun tamamen çemberin kenarını olmuş halini. Ben biraz daha ilerledeyim. E, modelimin tam haliyle geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bak modelimi tamamladım ben. Lila'ya da çok güzel yakıştı. Bakın şimdi e, ışık biraz azaldı, dışarıdaki ışık. Çemberimin esas rengi bu. Çok güzel, çok tatlı bir rengi var. Şöyle tek seferde gösterişli, çok güzel sıralı bir model. Sıralı model sevenler için arkadaşlar. Umarım beğenir, dener yaparsınız. Yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilir. Şöyle de göstereyim size. Bakın. Yani başınıza örttüğünüzde çok güzel duracak. Bu şekilde. Ters taraftan da göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle bir ters, bana göre ters gidenler için şöyle bir görüntü almak isteyenler olabilir. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.